Merhabalar arkadaşlar, Kardeşler Konseyi'nden ben Ali Taha Xerox Ateş, artık ne derseniz. <clears throat> Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde diğer bölümlerde keşif yapmıştık. Bildiğiniz üzere iki köy bulmuştuk. F P S heh, bir an düştü. Ne oluyor? Aman tanrım. Şurada köy vardı. Bir de bir köy daha bulmuştuk. Şimdi biz buraya kurulacaktık arkadaşlar. Kurulmadan önce şuraya bir yatağımızı atalım. Başlangıç noktamız ayarlandı. Şöyle varillerimiz vardı. Ee, varillerden önce şunları koymak istiyorum. Hayvanlar vardı. Bu arada yanımda yine Tony var. Bu sefer aktif Tony, ne yapıyorsun kanki, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir. Şimdi kanka iki tane hazine haritası buldum. Ama hazineyi bulamadım. Şimdi arkadaşlar bu arada tek Skyblock Survival'da gelecektir aynı zamanda. Şu patateslerle şeyi de öncelikle bir ekmem lazım benim. O yüzden kendime bir ne yapmam lazım? Kova yapmam lazım. Değil mi?
Yani
Bir dakika. Ne oldu lan? <clears throat> Kanka sen diğer bölümde A F K'ydın. Ben bir köy buldum, tamam mı? Ondan öncesinde bu baskıncılar var, biliyor musun?
biliyorum.
Heh, baskıncıların yerine saldırmıştım. Köye girer girmez baskın başlattı. Üç el dayandım. Üçüncü elde kalktım gittim. Yemeğim kalmadı artık. Ve kalkanım bitiyordu. Kılıcım bitiyordu, dedim artık sona yaklaşıyoruz. Finish'im. Ama sonra bir alan buldum. Çok verimli böyle. Üç biyomun birleştiği alan. Şuraya şimdilik bir şey yapayım.
Hay maşallah.
Bu arada sandıklardan falan şey buldum ben. Bu gemilerde falan. Ee, patatesi kastı bak, oyun kastı. Yapma bana bunları kardeş. Bunu bana yapma kardeş.
Sana düşman çıkıyor Minecraft.
Bana P C düşman kardeşim. Bana el alem düşman. Artık videolarımız eskisi kadar da izlenmiyor be kanka. Aga be.
Aga be.
Yani artık kim Kardeşler Konseyi de dağıldı be.
Yok ya. Gene var son şeyleri.
Son dönemini yaşıyor değil mi? Bir iki kişi kaldı.
Aynen.
Onlar da ne arayıp ne soruyorlar. Evet, şu patatesleri de ektik mi? Evet, okey. Şimdi bir yatalım. Sonra bir ava çıkmam lazım artık çünkü fırtınalı havalarda uyuyabilirsin diyor. Sen fırtınada ağaçlarda nasıl çatırdar biliyor musun Tony?
Bilmem.
Böyle çatırdar kardeş, çat. Ramiz Karaeski.
Yapma abi.
<clears throat> Ateş. Ateşle oynama. Dır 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 dır.
Ateş Karaeski.
Ateş Karaeski. Aga be, bak öyle bir karakter açayım mı? Ali Tahasu bırakayım. Ali Tahasu Ateş değilmiş.
Ben M T A'da roleplay ilk başladığım zamanlar Cabbar Karaeski koymuştum adımı.
Cabbar mı lan? İnsan ne bileyim Remzi koyar. Ramiz koyar.
Ne bileyim, o kuzenimle beraber oynuyorduk. Cabbar'la Abbas olarak dolanıyorduk.
<laughs> Cabbar'la Abbas. Kanka bir dayı rolüne girmemiz yok mu? Ateş geliyor böyle altmış yaşında. kırk sene önce buraya bir adam indi kardeş. Elinde bir bavul. Cebinde bir bıçak. O kadar. Aga be. Dayı mısın be?
Ya
O adam da vefat etti ya. Ruhu şad olsun. Çok iyi oyuncuydu.
amin.
Ram şey Tuncel Kurtiz.
Harbiden.
Harbiden adam çok iyi oyuncuydu kanka.
Ya adam yani Ezel'i ben bu aralar yeni izlemeye başladım. Şöyle diyeyim. Birçok Türk dizisinden farklı yani öyle. Zengin erkek fakir kıza aşık olmuyor yani onda.
Ya bir de şöyle mesela bak. Hadi onun çapında de hani ona benzer dizi olarak söylersen işte Kurtlar Vadisi. Ne bileyim Çukur bu dönemde oynayan, tamam mı?
Yani
Ondan sonracığıma efendime söyle kardeşim başka ne vardı? Ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz sıfır bir.
ya,
Hepsi hikaye yani ya. Hepsi boş. Hani Ezel'in yanında hiçler.
aynen öyle ya. Yani öyle bir planlamışlar ki Ezel'i.
Ya dizi çok efsaneydi. Sen böyle filmde şey olacak beklerken sen bile mi göt oluyorsun kanka?
Ben de
Sence kanka kim haklıydı? Dayı mı haklıydı, Kenan mı haklıydı?
benim internet gitti geldi.
Sence dedim dayı mı haklıydı, Kenan mı haklıydı?
Ben daha bitirmedim şey bilmiyorum otuzuncu bölümlerde falanım.
İzle izle.
Spoiler verme sakın ha bana.
Sen en son neyi izledin? Dur ona göre konuşayım.
Hemen bakayım bir YouTube'dan.
Aa kastı. Kanka bir gün Twitch'te canlı yayın açıp sonra da canlı yayında girip bu videolarımızı izler miyiz be? Der miyiz bak eski günler nasıldı falan diye.
Olabilir aslında.
Yok be aga, bizi kimse sevmez be. Bizi bir iki tane arkadaşımızdan başka kimse sevmez.
Bu arada Ezel'de en son yirmi dokuzuncu bölümü izlemişim.
Hı.
Bakalım devam ediyoruz. Öyle karışık ya.
En son işte ne olmuştu, ben o bölümü hatırlamıyorum.
Ben,
Bak bölümlerde ne olduğunu hatırlamıyorum ama dizinin her sahnesini hatırlarım.
ya ben de hat, bayağıdır izlemiyorum, birkaç haftadır beri. Netflix'e sardım. Bırakıyorum. YouTube'da onu izliyorum. Karışık benim işim ya.
Ulan Netflix izlenir mi Ezel dururken lan?
Ben de hatırlamıyorum.
Ha, terbiyesiz, ahlaksız, namussuz, törenin mi yok lan senin?
Ya Netflix Net, Netflix'i bıraktım. Onu izlemeye başladım da üst üste izleyince biraz sıkıyor ya.
Şöyle güzel güzel bir ev yapacağım da nasıl bir ev yapayım diye düşünmüyor değilim.
Ne olursa olsun.
onu on mu yapayım ilk başta? altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz dedik. on. bir. Dur, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin sen kardeş?
O hani bir tane küçük Eren vardı ya çocuk, ben bir buçuk yaşımda e, adam oldum diye.
Ha.
Onun Instagram'da bir videosunu gördüm. Adam selfie çekiniyorlar. Aynı şeyi söylüyor böyle büyümüş haliyle.
Eren hangisiydi lan? Ezel'in kardeşi.
Şey yok, Tefo vuruyordu ya yani bir tane çocuğu.
Ömer'in. Ha ha ha. Ha ha hatırladım hatırladım. Hatırladım. Dur, ben şu an çok saçma bir yapıt yaptım. Arkadaşlar bu arada e, yorumlarda belirtin. Ezel'i izleyen var mı? Ben çok merak ediyorum. İzleyen varsa şu soruyu sormak istiyorum. Dayı mı haklı, Kenan mı haklı? Gerçekten önemli bir soru. Dayı mı Kenan mı? Dur şuralara da şu şeyler, fidanları da alalım. Ormanı içinden geçiyorum. Zaten küçücük bir orman var. Onu da mahvetmeyelim. Aha, telefona mesaj geldi. WhatsApp.
Doğa düşmanı.
Bakalım. Ay, ay. E Tony konuş bakalım. Ben de şu telefona cevap vereyim.
Ne, ne konuşsam bilemiyorum ki. Çıldırdım ya şimdi. Üç defa aynı cümleyi tekrarladım. Kulaklıktan mikrofonu kapattım da.
Psikopat.
O sürekli oluyor mesela.
Arkadaşlar Tony gibi olmayın.
Psiko... Aynen.
Ya basıyorum, konuşuyorum, sesin gitmediğini anlıyorum. Kula mikrofondan gelen ses yankı yapıyor kulakla. Allah Allah diyorum. Üçüncü basışımda oldu.
Alo Tony.
E- efendim,
Alo kanka. Sesim geliyor mu?
bilerek mi yapıyorsun? Geliyor.
Alo. Kanka.
Lan bilerek mi yapıyorsun?
Sesin gelmiyor. Alo. Mikini mi kapattı gene bu ya?
Alo.
Alo. Tony. Gene mi bırakacağım bu videoda beni Tony? Ulan Tony beni yine sattı. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Nasıl ses gelmiyor bir saniye?
Arkadaşlar görüyorsunuz Tony beni yine sattı.
Bir saniye geliyor mu?
Aga be. Güvenmiştik Tony'ye. Gene A F K kaldı büyük ihtimalle pat diye.
Ya ne A F K'sı ya?
Aga be, Tony de mi satar da bizi be? Yine mi be? Yine mi bir ihanet be?
Hay amına koyacağım kulaklığını şimdi.
Yine mi bir ihanet be?
Lan
Aga be.
tövbe.
Alo.
Gelmiyor mu sesim?
Alo kanki, orada mısın?
Ay kodumun kulaklığı ya.
Oradaysan Discord'dan mesaj atsana, sesini duyarım. Yani Discord bildirimi duyarım, beni duyuyorsan eğer. Alo. Tony beni duyuyor mu o zaman? Acaba bu mesajı Tony mi attı? O da var.
Ben seni duyuyorum da
Allah Allah. Tony bir anda kayboldu. Cinler mi?
ya ne kaybolması.
Cinler mi yedi acaba Tony'yi? Şaka lan şaka, duyuyorum ben seni sabahtan beri.
Allah Allah.
<laughs>
Ciddi misin?
Çok ciddi. Sabahtan beri seni duyuyorum.
Ya hayır. Kulaklık bir de bozuk. Çıldırıyorum böyle.
Tony, Tony diye. <laughs> Güzel trollü, hakkını ver şimdi kanka.
Valla yani kulaklıktan dolayı kazandım.
Arkadaşlar standart bir ev yapacağım şimdi. Değil mi?
Aynen.
Biz hiç kaybetmeyiz kardeş.
Ya normalde ya bazen kulaklığın kablosu içinden şey kopmuş da gidiyor geliyor. Allah Allah diyorum.
Yeni kulaklık al kanka.
Fakirim ya.
Aga be. İban at.
Tamam hemen inin alayım atıyorum.
At. İğnen al değil banka, biz bankalarla işimiz var kardeş. Biz o küçük basit.
O da var.
Tamam, o da olur. At bana.
Tamam videodan sonra atarım ben.
Bir beş yüz milyon göndereyim sana. Şimdi videodakiler zannediyor ki zenginim. Kardeş benim beş yüz liram param olsa gider R A M alırım. Bir şey yaparım. Değil mi kardeş?
Yani
Ama sen gene de at. Ben videonun altında paylaşırım.
atarım ya.
Belki destek çıkmak isteyenler olur.
Allah rızası için şu Mümin Tony'ye bir kulaklık.
<laughs> YouTube, YouTube dilenciliği. Tony kulaklık hediyene benden e, ücretsiz abonelik diyor.
Aynen.
<laughs> Ne yapayım YouTube
Her bir liraya bir abone.
Şey e, bu yorumun altını bu yorumu beğenen e, herkesin annesi babası uzun yaşasın, amin.
<laughs> Benim bir saniye, benim dediğim cümle çok yanlış oldu.
Şey YouTube yorumu.
Her bir lira atana bir dua o zaman.
Ne dedin sen? Her bir lira atana bir dua mı?
Aynen.
Kardeş, adamın ağzı gözü yok mu?
Yani ekstra dua.
E, e- ekstra nasıl oluyor kardeş? Bir de ekstra mı çıktı? Ayıptır ya.
Aynen kardeşim.
Dini bilene paraya karıştırıyorsunuz ya.
Öyle at atmayana da sövüyoruz yani. Bize böyle.
Tövbe. Aa, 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 aa.
Yeni nesil dilenciyiz biz de.
O da iyiymiş. Tony saat kaç ayıptır sorması.
Bu aralar yirmi yirmi üç, onu yirmi üç geçiyor. on bire de yirmi yedi var. kırk, otuz yedi var pardon.
Arkadaşlar bu bölüm hem böyle Minecraft'ta ev yaparken hem de Tony ile de sohbet etmiş olduk. Eğlenmiş de olduk birazcık. Tony'yi kandırarak. <laughs>
Çok komikti şakacı çocuk.
Tam tam şakaydı hepsi. Şaka yaptım kardeş, gül diye.
<laughs>
Tony sekiz roleplay kapanmış ha.
Efendim?
sekiz roleplay kapanmış.
Şey bakıma aldılar üç dört saatliğine.
Yo yo tamamıyla kapanmış. Bana şimdi WhatsApp'tan mesaj attı arkadaş.
Nasıl iyi?
Yani bildiğin kapanmış. Şaka lan şaka, gül diye yaptım.
Yok. Bu cidden hiç komik değildi.
Yalnız bu, bu
Biliyorsun.
yalnız bu köylüler, bir şey söyleyeceğim.
Bu cidden komik değildi.
Bu köylülerin şöyle bir sıkıntısı var. Neden hepsi çiftçi? Neden hiç adam akıllı köylü yok? Benim ticaret yapabileceğim.
Çalışkan köylüler demek ki. Yani
Demek ben bu köylüleri eee, şey yapacağım artık. Muhtemelen bir köylü şeyi yaparım.
haraca bağlı.
Kendi köyümü oluştururum. Güven.